Evet arkadaşlar, bugün Photoshop'ta bir tişörtün üzerine farklı bir görseli baskı şeklinde yerleştirmeyi göreceğiz. Önce görselimizi alıyoruz. Bu e, görselimizin üzerine şu kaplan görselini yerleştireceğiz. Kaplan görselini şöyle yuvarlak olacak şekilde şuradan şöyle bir seçiyorum. C T R L X yaptım, olmadı. Katmanı rasterize edeceğim. Rasterize değil. C T R L X, C T R L V. Şunu silelim. Boyutunu küçültelim biraz. C T R L T ile boyutunu küçültüyorum. Şuraya denk gelsin. Evet. Şimdi C T R L T ile bunu biraz şu kısımlar, mesela uzakta olan kısımlar şu şekilde eğim verebiliriz. Mesela kulak kısmı şöyle şurada kıvrılmış gibi bir hareket verebiliriz. Şu çıkıntı olan yerler şöyle biraz çıkıntılı. Şu kısmı biraz şöyle. Evet. Tamam diyelim. Şimdi bunu normal yerine overlay seçiyorum. Ve e, şunu yüzeyini tekrar seçtim. Şimdi tişörte geri geliyorum. Alttaki katmana C T R L C, C T R L V yaptım. Ve bunu kaplanın üstüne geri koyuyorum. Bunu buradan tekrar overlay seçiyorum ikinci defa. Bakın o şu detaylar daha da fazla oldu. Ya da soft light seçersem biraz daha iyi oldu. Renk açısından da. Şu kaplan ve şunun şimdi katmanları birleştirelim. Pardon. Ee, şu katmanı şuradan biraz silelim alt kısımdan. Şu kısımlardan da hafif hafif silelim. Çok keskin bir geçiş olmasın. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi tişörtün üzerine kaplan görselini baskı şeklinde yerleştirdik.